Herkese selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Honor'un en iyi telefonu Honor Magic 8 Pro ile Google'ın en iyi telefonu Google Pixel 10 Pro X Large'ı karşılaştırıyoruz. İlk olarak her zamanki gibi arkadaşlar tasarımdan başlayalım. Google Pixel 10 Pro X Large'a baktığımızda parlak bir kasasının olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda düz kenarlara sahip ve yuvarlatılmış köşelere sahip. Bence arkadaşlar bir telefonun tasarımı kesinlikle böyle olmalı. Ben bu şekildeki tasarımları seviyorum. Honor tarafına baktığımızda yine benzer bir tasarım dilini görüyoruz ama daha mat yapıda bir kasası bulunuyor. Alüminyum yine. Yine kenarları arkadaşlar düz ve yuvarlatılmış köşelere sahip. Telefonların arka tarafına baktığımızda, yani kamera adalarına baktığımızda Google Pixel 10 Pro X Large'daki kamera adası bana böyle bir animasyon karakterini anımsatıyor. Şu an tam animasyon karakterinin adı aklıma gelmedi ama siz şurada bir yerde görüyorsunuzdur. Honor tarafına baktığımızda kocaman devasa bir kamera adası bulunuyor. Hani bu şekilde sanki telefonun kocaman bir kamerası varmış gibi, kocaman bir kamera lensi varmış gibi gayet güzel gözüküyor. Ama bunun dezavantajı da var. Biz genelde ne yapıyoruz? Telefonu arkadaşlar bu şekilde tutuyoruz gördüğünüz gibi ve bu şekilde telefonu tuttuğumda ne oluyor? İşaret parmağım kamera adasına değiyor. Yani kamerada istemeden parmak izim oluşmuş oluyor ve bu da fotoğraf falan çekerken doğal olarak fotoğrafı ve videoyu kötü etkiliyor. Ama Google Pixel tarafında arkadaşlar telefonu yine aynı şekilde tuttuğumda gördüğünüz gibi parmağım herhangi bir kamera adasına değmiyor. Telefonların arkadaşlar boyutları neredeyse aynı ama ağırlık ve incelik tarafında farklılık gösteriyorlar. Honor Magic 8 Pro'ya baktığımızda 210 gram ağırlığı varken Google Pixel 10 Pro X Large'da ise 232 gram ağırlığı bulunuyor. İncelik tarafına baktığımızda Pixel 10 Pro X Large 8.7 milimken Honor 8.3 milim. Yani kalınlık ve incelik olarak birbirlerine çok yakınlar ama Honor arkadaşlar Pixel 10 Pro X Large'a göre biraz daha hafif kalıyor. Ve tasarımda da Honor'un arkadaşlar Google Pixel'e göre kenarları biraz daha yuvarlatılmış olduğu için Pixel 10 Pro X Large'a göre Magic 8 Pro daha ince gözüküyor. Şimdi geldik telefonlarımızın ekranlarına arkadaşlar. Google Pixel 10 Pro X Large'da 6.8 inçlik 120 Hz yenileme hızına sahip 2K OLED bir ekran bulunuyor. Honor Magic 8 Pro'da ise arkadaşlar 6.7 inçlik yine OLED 120 Hz yenileme hızına sahip Full HD bir ekran bulunuyor. 2K bir ekran tabii ki de Full HD ekranlara göre arkadaşlar çözünürlük ve keskinlik tarafından daha başarılı. Ama biz bunu günlük kullanımda hani şu şekilde ekranları yan yana koydum ve diyelim ki Instagram'da geziyorum veya sosyal medyada geziyorum. Hani bir telefon 2K mı Full HD mi bunun çok fazla farkını hissetmiyoruz. Ama ekranları şu şekilde yaklaştırarak baktığımızda arkadaşlar doğal olarak bunun farkını daha fazla hissediyoruz. Bu 2K evet avantajlı ama batarya tarafında dezavantajlı olabiliyor. Ekranın keskinliği Full HD ekrana göre tam 2 kat daha fazla olduğu için bu yüzden de ne oluyor? Otomatik olarak batarya tüketimi daha fazla oluyor. Zaten bataryalarında da arkadaşlar aralarında çok ciddi bir fark da bulunuyor. Ona da batarya kısmında değineceğim. Telefonların arkadaşlar ekran çerçevelerine baktığımızda ben buna çok fazla dikkat ediyorum. Çünkü bir telefonu kullanırken ekran çerçevelerinin ince olması benim kullanırken daha çok hoşuma gidiyor. Pixel 10 Pro X Large'ın ve Magic 8 Pro'nun ekran kasa gövde oranı %89. Hani ikisi de aynı gözüküyor. Ama arkadaşlar gözle baktığımızda Honor Magic 8 Pro sanki biraz daha iyiymiş gibi hissettiriyor. Bunun da temel sebebi aslında tasarımı. Hani ekranında 2.5D kavis dediğimiz bir olay var Magic 8 Pro tarafında. Ama Google Pixel'inki arkadaşlar dümdüz. Bu yüzden de Honor Magic 8 Pro ekran kasa gövde oranında hemen hemen aynı olmalarına rağmen daha ince hissettiriyor.
Telefonların ekranları evet çok güzel ve ekran koruma teknolojilerine baktığımızda Google Pixel 10 Pro X Large'da arkadaşlar Corning Gorilla Glass Victus 2 bulunuyorken Magic 8 Pro'da ise Nano Crystal Shield teknolojisi bulunuyor. Yani ikisi de sınıfın en korunaklı ekranlarından olduğunu söyleyebilirim. Geldik telefonlarımızın kamerasına arkadaşlar. İki telefonda da f1.6 diyafram açıklığına sahip 50 megapiksellik bir ana kamera bulunuyor. Telefonların arkadaşlar video çekme performansına baktığımızda Honor Magic 8 Pro 4K 60 FPS videolar çekebiliyorken Google Pixel 10 Pro X Large tam 8K 30 FPS videolar çekebiliyor. Şimdi biz 8K video çektik. Ne yapacağız bu 8K videoyu? Nerede kullanacağız? Hayatımızda ne kadar lazım? Tabii ki de arkadaşlar çok lazım. Hani böyle olmazsa olmaz bir özellik değil. Zaten monitörlere baktığımızda maksimum 5-6K çözünürlüklerde ekranlar görüyoruz. 8K video arkadaşlar şurada bizim işimize çok fazla yarıyor. Video içinde arkadaşlar crop yapacaksak atıyorum hani uzaktan çektik ama daha da yaklaştırmak istiyoruz veya sadece bir kısmı almak istiyoruz. Burada çözünürlük çok yüksek olduğu için 8K tarafında yaptığımız crop işleminde 8K çözünürlüğün avantajını o zaman hissedeceğiz. O yaptığımız croplarda görüntü çok fazla bozulmayacak. Pixel 10 Pro XL 8K 30 çekiyor ama 4K'yı aldığımızda da tabii ki de Honor tarafında olduğu gibi 4K 60 FPS videolarda çekebiliyor. İkinci kameralara geldiğimiz arkadaşlar bu kameralar ikisinde de ekstra geniş açı lensi, aynı zamanda da bu geniş açı lensinin içine makro özelliği de entegre edilmiş. Yani siz ultra geniş çektiğiniz kamera lensinizle aynı zamanda da makro, yani çok yakından fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Google Pixel 10 Pro X Large'da arkadaşlar 48 megapiksellik ultra geniş açı lensi bulunurken Honor Magic 8 Pro'da ise 50 megapiksellik bir lens bulunuyor. Geldik üçüncü kameralar arkadaşlar. Burada işler kızışıyor. Google Pixel 10 Pro X Large'da arkadaşlar 48 megapiksellik 5x optik zoom yapabilen bir kamera bulunuyorken Honor Magic 8 Pro'ya baktığımızda arkadaşlar tam tamına 200 megapiksellik 3.7x optik zoom yapabilen bir lens bulunuyor. Bu sayede de uzaktan telefoto lensinizle Honor tarafında daha keskin görüntüler elde edebiliyorsunuz. Ama Google Pixel 10 Pro X Large'da da yapay zeka iyileştirmesiyle beraber ikisi de birbirine yakın hale geliyor. Peki hangisi daha başarılı? Birazdan kamera testimize bakacağız. Geldik ön tarafa arkadaşlar. Google Pixel 10 Pro X Large'da yine 48 megapiksellik bir selfie kamerası bulunuyorken Honor Magic 8 Pro'da ise 50 megapiksellik bir kamera görüyoruz. Şimdi siz de bu teknik verilerle sıktıktan sonra gelin arkadaşlar iki telefonun da bir kamera performansına bakalım. Hangisini daha çok beğeneceksiniz? Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anda da beni ön kameralardan izliyorsunuz arkadaşlar. Ön kamera konusunda bildiğiniz gibi Android telefonlar oldukça merak ediliyor. Özellikle son dönemdeki gelişmeleri. Bakalım Apple tarafına yaklaştılar mı? Benim buradan ekrandan gördüğüm kadarıyla Google Pixel 10 Pro X Large'ın renkleri Honor'a göre biraz daha güzel duruyor. Şu anda arkadaşlar Google Pixel 10 Pro X Large'ın arka kamerasıyla 4K 60 FPS video çekiyorum. Stabilizasyon ve renkleri gördüğünüz şekilde. Bakalım Honor Magic 8 Pro'ya göre nasıl performans gösterecek. Şu anda arkadaşlar Honor Magic 8 Pro'nun arka kamerasıyla 4K 60 FPS video çekiyorum. Google Pixel 10 Pro X Large'a göre hem renkleri hem de stabilizasyonları daha mı başarılı yoksa daha mı gerisinde kalıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Geldik telefonların arkadaşlar kalbine. Google tarafına baktığımızda 3 nanometre sürecinde üretilen Google Tensor G5 işlemcisini görüyorken Honor tarafında ise yine 3 nanometre sürecinde üretilen Snapdragon 8 Elite Gen 5 işlemcisini görüyoruz. Google Pixel 10 Pro X Large'da 16 GB RAM'ler eşlik ederken Honor tarafında ise 12 GB RAM'ler eşlik ediyor. Ve ikisinde depolama tarafına baktığımızda 256, 512 ve 1 TB'lık depolama seçenekleri bulunuyor. Şimdi gelin arkadaşlar bu sınıfın en iyi olan işlemcileri. Bakalım performans tarafında Geekbench testinde bizlere neler yapabiliyorlar? Hangisi daha yüksek puan alıyor bunu görelim. Testleri gördünüz. Tabii ki de burada Honor tarafı daha yüksek puan aldığı için Honor daha performanslı diyemeyiz. Çünkü burada en önemli etken arkadaşlar tahmin edebileceğiniz üzere arayüz. Telefonların arayüzü ne kadar optimum olursa performansları da o kadar güçlü oluyor ve Google Pixel tarafında hem işlemci hem de arayüz aynı firma tarafından gerçekleştirildiği için arayüz ve yazılım tarafında Google Pixel 10 Pro X Large Magic 8 Pro'ya göre daha başarılı diyebiliriz. Ama Honor'da sentetik testlerde daha yüksek puan alıyor. O yüzden o aradaki açığı da kapatıyor gibi birbirlerine çok yakın olduklarını söyleyebilirim. Batarya tarafına geldiğimizde arkadaşlar Google Pixel 10 Pro X Large 45 Watt hızlı şarj olabilen 5200 mAh bataryası bulunurken Honor tarafında 100 Watt hızlı şarj olabilen 7100 mAh'lik batarya bulunuyor. Burada arkadaşlar Honor 7100 mAh bataryası bulunduğu için aynı zamanda da 100 Watt hızlı şarj olabildiği için batarya konusunda Google Pixel 10 Pro X Large'a göre daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda da ne demiştik? Google Pixel 10 Pro X Large'ın ekranı 2K, Honor'un ise Full HD ve bu yüzden de Honor'un batarya performansı Google Pixel 10 Pro X Large'ın önünde. Telefonların dayanıklılık tarafına baktığımızda Google tarafında IPX8 sertifikası bulunurken Honor tarafında IP9K sertifikası bulunuyor. Ve son olarak bağlantılarına baktığımızda da ikisinde de Wi-Fi'nin en sonki sürümü Wi-Fi 7 kullanılırken Bluetooth'un da en sonki sürümü Bluetooth 6 teknolojisi kullanılıyor. Arayüz tarafına baktığımızda burada söylediğim gibi Google Pixel 10 Pro X Large bir tık daha avantajlı ama ben arkadaşlar Honor'un da arayüzünü oldukça beğeniyorum. Mesela bir dinamik adası bulunuyor. Tıpkı iPhone'lardaki gibi destekleyen uygulamalarla beraber çok kolay bir şekilde birçok işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda da bu tıpkı Apple tarafında, iOS tarafında olduğu gibi saydamlık yani şeffaflık tasarımı da bulunuyor Honor tarafında ve bu sayede de göze oldukça güzel görünüyor. Ama Google Pixel 10 Pro X Large'da kendi yazılımını ürettiği için daha optimum çalışıyor diyebiliriz. Ama Honor tarafında da öyle bir kasma, takılma, donma asla en ufak bir şey hissetmedim. Peki sizin tercihiniz hangisi olurdu arkadaşlar? Tasarımda, arayüzde, kamerada hangi telefonu daha başarılı buldunuz? Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için de bizleri takip edebilirsiniz.